Başla.
Çanakkale Abidesi Gelibolu Yarımadası'nda bulunur. bin dokuz yüz altmış yılında yapılmıştır.
Bin dokuz. Hı hı.
Abidenin tavanına mozaikten Türk bayrağı işlenmiştir. Abideye uzaktan bakılınca Mehmetçiğin M harfi gözükür.
Hı hı.
Atatürk'ümüz ve şehitlerimiz için yapılmıştır. Atatürk ve şehitlerimize her zaman rahmetle anıyoruz.
Anıyoruz.
Ve o anıtın etrafında bulunan sadece bir tane mezar gerçektir ve o, o mezarda hangi askere ait olduğu bilinmiyordu.
Hı hı. Alkışlıyoruz arkadaşımızı da. Şimdi çocuklar, evet, çok güzel bir abide de yapmışlar Tuğralar. Rüzgar'ı alkışlayalım. Tuğra'yı da alkışlayalım. İkisine de çok teşekkür ediyoruz sunumları için.